Tamam şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet Kanalından Ülke Samet. Bugün sizlerle beraber Mount and Blade'in arkadaşlar e, War, Warband'ın nasıl Osmanlı yaması yapılacağını öğreteceğim arkadaşlar. Size sağlam indir nokta net'ten verdiğim, YouTube'da verdiğim linke giriyorsunuz. Burada yamayı indir diyorsunuz. Sonra klasörde göster diyoruz. Şu an şuradan çıkalım. Osmanlı modda giriyoruz. Osmanlı moda giriyoruz ve bekliyoruz arkadaşlar. Buradan hemen Mount and Blade Warband'a sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ve buradan Modeless'e giriyoruz. Buradan da T V istediğiniz bir yere atabilirsiniz. Ama arkadaşlar önemli olan bu K T. E, bu K T O. K T sıfırı da bu Modeless klasörünün içine atıyoruz. Bir dakika arkadaşlar, yanlış oldu. Evet, K T sıfırı atıyoruz. Parola saglamindir nokta net. Tamam diyoruz. Sesini kıssana biraz. Video gelmesin. Evet arkadaşlar, burada devam diyoruz. Ve buraya K T sıfır dosyasına atmış oluyor. Hemen arkadaşlar burada o oyuna girelim. Biraz değiştiğini siz de fark edeceksiniz. Oyun çok güzel arkadaşlar. İndirip oynayabilirsiniz yine Sağlam İndir'den ya da başka sitelerden. Evet arkadaşlar, açılmasını bekliyoruz. yüzde yüz oldu eminim. Sizde olmadıysa ya da videomu beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Herhangi bir hatam varsa onu düzeltirim arkadaşlar yapımda. Yeni oyuna başla diyelim. Sesini kapatalım.
Devam diyoruz arkadaşlar. Erkek. Hmm, kıdemli bir savaşçıydı. Asisinin yanında şey değil mi? Şövalyesiyle tarıydı. Ebna gerçekçi tamamını. Hepsini güce verdim. Siz denize verebilirsiniz. Adımıza Samet'in Kanalı yazıyoruz arkadaşlar. Burada tamam diyoruz. Osmanlı Devleti İstanbul şehrinde diyor. Şimdi göstereyim arkadaşlar olup olmadığını. Birkaç saniye bekliyoruz. Evet. Şimdi İstanbul'dayız. Süper öldürdük. Hemen şu adamın yanına gidelim. Devam diyelim. Tab tuşuna basalım ve size göstereyim arkadaşlar olup ya da olmadığını. Bakın İstanbul şehri, Konya şehri falan hepsi var. Mesela herhangi bir köye bir girelim. Adam toplayalım. Gönül yüz yetmiş dinar. Oh. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun devamı için abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.